üç dört beş Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası. Kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalar konusu mol kavramı. Kazanım odaklı sorular test bir ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda bir nokta sekiz yüz altı on üzeri yirmi dört tane demir atomu kaç moldür? Arkadaşlar şu ifade Avogadro sayısı ifadesi zaten şurada verilmiş. altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane on üzeri yirmi üç tane e, demir atomu bir mol. Bu ifade bilinmesi lazım arkadaşlar. bir moldür. Dolayısıyla bir nokta doğru orantı kuracağız. bir nokta sekiz yüz altı on üzeri yirmi dört tane demir atomu kaç mol yapar orantısını kuracağız arkadaşlar. Buradan orantıdan bir nokta sekiz yüz altı on üzeri yirmi dört bölü altı nokta sıfır iki on üzeri yirmi üç. Şunu on üzeri yirmi üç on sekiz nokta sıfır altı diye yazarsak şunlar birbirini götürür. Burada üç rakamı kalır. on üzeri yirmi üçler de birbirini götürür arkadaşlar. üç mol sonucuna ulaşırız. Doğru cevabımız D şıkkıdır. İkinci sorumuzda yukarıda verilen maddelerin molekül sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar molekül sayıları, mol sayıları bunlar doğru orantılı. iki mol karbon atomu içeren C H dört. Şimdi bir mol C H dörde baktığımız zaman arkadaşlar bir mol C H dörtte bir mol karbon atomu vardır. Dolayısıyla iki mol karbon atomu içeren C H dört kaç moldür yorumunu yaptığımızda iki mol sonucuna ulaşırız. Demek ki C H dördümüz iki molmuş. bir molde bir mol C H dörtte Avogadro sayısı kadar molekül vardır. Avogadro sayısı kadar molekül vardır. iki mol C H dörtte ne kadar molekül vardır dediğimizde buradan iki çarpı Avogadro sayısı kadar moleküle ulaşırız. Molekül sayılarını sorduğu için molekül sayılarını buldum ben. Mol sayısı molekül sayısı doğru orantılı arkadaşlar. Dolayısıyla molü bulduğumuzda mol olarak kıyasladığımızda molekül olarak da kıyaslamış oluruz. Şimdi hidrojen atomu ile alakalı ikinci öncülde sorulmuş. iki mol hidrojen diyor. Şimdi bir mol C H dörde baktığım zaman bir mol C H dört bir mol karbon içeriyordu. dört mol de hidrojen içerir arkadaşlar. bir mol C H dört dört mol hidrojen atomu içerir. O zaman iki mol hidrojen atomu içeren C H dört kaç moldür diyeceğiz. Aynı cinsleri alt alta yazmamız lazım. Öğrenci arkadaşlarımızın en çok yapmış olduğu hata bu. dört mol hidrojense altına iki mol hidrojen yazdık. Bunun kaç mol C H dört olduğunu buluyoruz. Buradan da iki bölü dörtten sıfır virgül beş moldür. E, C H dördün mol sayısını bulduğumuza göre Avogadro sayısıyla çarparsak molekül sayısını bulmuş oluruz. sıfır virgül beş çarpı Avogadro sayısı kadar molekül vardır ikinci öncülde.
Üçüncü öncüle geçelim. Şimdi bakın burada karbon, burada hidrojen ikinci öncülde. Şimdi toplam atomdan bahsediyor. O zaman bir mol C H dörtte bir mol karbon, dört mol hidrojenden beş mol toplam olarak atom bulunmakta arkadaşlar. beş mol atom var. beş mol atom içereni diye zaten bize sorulmuş. Aynı cinsleri alt alta yazacağım için beş mol atom içereni kaç moldür diyeceğim. Oradan da bir mol sonucunu bulacağım. Bunu da bir mol olarak bulduğuma göre bir çarpı Avogadro sayısı kadar tane molekül içermektedir. Sıralama yaptığımız zaman bir, üç, iki şeklinde sıralamamız olur. bir, üç, iki doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Üçüncü soruda iki mol diazot pentaoksit molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? iki mol molekül içerir. Mol molekül mol demektir arkadaşlar. Bakın hemen şuraya yazayım. Mol molekül. Molekül gram. Formül gram. İyon gram. Mol molekül, molekül gram, formül gram, iyon gram. Bunların hepsi arkadaşlar bize molü anlatır. Dolayısıyla iki mol molekül içerir dediğine göre N iki O beş o zaman iki mol iki mol molekül içerir ifadesi doğrudur. bir mol N iki O beş bir mol molekül içerir. iki mol N iki O beş iki mol molekül içerir. dört mol azot atomu içerir. Hemen bakalım. bir mol N iki O beşte N iki O beşte şuradaki ikiden dolayı iki mol azot atomu bulunmaktadır. Bize iki mol için sorulduğuna göre iki mol N iki O beşte ne kadar azot atomu vardır deriz. O da dört mol azot atomu içerir. Toplam on dört çarpı Avogadro sayısı kadar atom içerir. Toplamı soruyor bakın. Bir önceki sorumuzda da vardı hatırlarsanız. bir mol N iki O beşte beş, iki daha yedi, yedi çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom vardır. Tane atom dediği için hepsini alıyoruz. iki molde o zaman kaç tane atom vardır dediğimizde arkadaşlar on dört çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom mevcuttur. Üçüncü öncülde doğrudur. E şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Dördüncü sorumuzda sıfır virgül üç mol C dört H A ve sıfır virgül dört mol C B H altı bileşikleri eşit sayıda karbon ve hidrojen atomu içerdiğine göre C B H A bileşiğinin formülü nedir? Oradaki A'dan buradaki B'den bir bileşik oluşturmuş. Hemen bakalım arkadaşlar ne diyor bize? sıfır virgül üç mol C dört H A diyor arkadaşlar. Diğer tarafta ise sıfır virgül dört mol C B B H altı. Eşit sayıda karbon ve hidrojen atomları içeriyor. O zaman burada sıfır virgül üç çarpı dörtten karbon atomunun molü bir nokta iki mol karbon yapar. Burada bir nokta iki mol karbon atomu var arkadaşlar. sıfır virgül üç çarpı A'dan da sıfır virgül üç çarpı A mol hidrojen atomu var. Her ikisinde bunlar eşit sayıdaymış. sıfır virgül dört çarpı B'den sıfır virgül dört çarpı B mol karbon atomu burada mevcut. Burada ise altı çarpı sıfır virgül dörtten iki nokta dört mol hidrojen atomu burada mevcut. Bunlar birbirine eşitmiş. Bunları birbirine eşitleyeceğiz. Buradan da arkadaşlar B değerimiz üç çıkar. Bunları da birbirine eşitleyeceğiz. Çünkü bunların birbirine eşit olduğu bize soruda verilmiş. Buradan da A değerimiz arkadaşlar sekiz çıkar. iki nokta dört bölü sıfır virgül üç, sıfır bir nokta iki bölü sıfır virgül dört. Dolayısıyla yeni oluşacak bileşiğimiz artık C B olduğuna göre C üç H sekiz yani propan bileşiğidir. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Beşinci sorumuzda yukarıdaki maddelerin içerdiği molekül ve atom sayılarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Molekül arkadaşlar kovalent yapılı bileşiklerin en küçük yapı taşı, yani C H dört molekül, H iki O molekül, ozon da moleküldür. Ama bunları içeren atomlar bunda karbon ve dört hidrojenden oluşmuştur. dört tane hidrojen atomundan oluşmuştur. Yani bir molünde toplam beş mol atom bulunmaktadır. Bunda ise bir molünde iki mol hidrojen atomu, iki mol hidrojen atomu ve bir mol oksijen atomu bulunmaktadır. Bunun bir molünde de. Kalemim yazmakta sıkıntı çekti arkadaşlar. Hemen bir müdahale ediyorum. Evet. iki mol C H dörtte bir mol karbon atomu, dört molde hidrojen atomu, toplam olarak beş mol atom bulunmaktadır arkadaşlar. Toplam olarak bulunan atom miktarı beş mol atomdur. bir mol H iki O'da iki mol hidrojen atomu ve de bir mol oksijen atomundan toplam olarak bulunan mol atom miktarı üç moldür. üç mol atom bulunmaktadır. beş mol Pardon bir mol ozonda ise arkadaşlar üç mol oksijen atomundan toplam olarak bulunan miktarı üç mol atomdur arkadaşlar. Şimdi bakalım. Önce molekül olarak yorumlayalım. E, mol sayıları bize direkt molekülü veriyordu. iki mol, üç mol. Dolayısıyla iki mol H iki C H dörtte çarpı Avogadro sayısı kadar ne vardır? Molekül vardır. iki çarpı Avogadro sayısı kadar. Bu birinci öncülümüz. İkinci öncülde ise üç mol H iki O'da üç çarpı üç mol H iki O'da üç çarpı Avogadro sayısı kadar molekül vardır. üç çarpı N A tane molekül vardır. Üçüncü öncülümüzde ise arkadaşlar beş tane diyor. Bakın bu tane beş tane.
Yukarıda mol, aşağıda tane. Moller neydi? bir mol Avogadro sayısı kadar taneydi. O zaman beş tane kaç mol yapacak? Önce bunu mole çevirmemiz lazım. bir mol e, ozon Avogadro sayısı kadar tane molekül içermekteydi. beş tanesi zaten tane olarak molekül olarak alıyorduk. Bunu beş tane alacağız arkadaşlar. Uzatmaya gerek yokmuş. Şuradaki Avogadro sayıları altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç olduğuna göre iki, bir, üç şeklinde sıralanır. iki, bir, üç şeklinde sıralanacak arkadaşlar. iki, bir, üç şeklinde sıralanacak. iki, bir, üç şeklinde sıralanacak. Şimdi de tane atoma geçiyorum. Tane atom için bana şurada mol lazım. beş taneydi ya bu. Bunu mole çevirmem lazım. Yani şuradaki yaptığım işleme devam edeceğim. bir molü Avogadro sayısı kadar tane ise beş tanesi kaç moldür diyeceğim. Buradan da mol sayısı beş bölü Avogadro sayısı kadar tane mol yapacak arkadaşlar. beş bölü Avogadro sayısı moldür. Üçüncü öncülün mol sayısı. Şunun mol sayısı da beş bölü N A moldür. Yukarıda iki mol, üç mol, beş bölü N A mol. Şimdi e, tane atomlara geçiyoruz. Toplam tane atomlara. iki çarpı N A moleküldü bu. E, bir, mo, bir molekül, bir molünde beş mol atom bulunduğuna göre bunu da beş ile çarptığımızda arkadaşlar on çarpı N A tane atom içerir. Bunu da üç ile çarptığımızda dokuz çarpı N A tane atom içerir. Yine en az burada olacak. Çünkü mol sayısı beş bölü N A'ydı. E, bunu da üç ile çarpacağız. beş bölü N A çarpı üç dediğimizde de arkadaşlar on beş bölü N A. Bakın diğerlerinde çarpı N A, burada bölü N A tane atom içerecektir. Doğru cevabımız bu sefer bir, iki, üç şeklinde olur arkadaşlar. Doğru cevabımız bir, iki, üç şeklinde olur. Şöyle tekrar geri geleceğine inanıyorum. Hadi bakalım. Evet, tekrar geri geldi. bir, iki, üç şeklinde olur. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Burada biraz kalem ayarı yaparken belki e, uzatmış olabilirim. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Altın soruda kapalı bir kapta otuz dört gram N H üç gazı vardır. Bu kaba bir miktar X gazı ilave edildiğinde kaptaki toplam molekül sayısı üç katına çıkıyor. Toplam molekül sayısı üç katına çıkıyor. Molekül sayısının üç katına çıkması mol sayısının üç katına, üç katına çıktığını gösterir. Toplam atom sayısı ise toplam atom sayısı ise iki katına çıkmaktadır. Buna göre X gazı aşağıdakilerden hangisidir? Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı idi. E, gram miktarımız otuz dört gram, molekül ağırlığımız N H üç, bir tane azot on dört, üç tane hidrojen, bir tanesi bir, üç tanesi üç, on yedi. Buradan iki mol yapar arkadaşlar. iki mol molekül var demek ki N H üç olarak ortamda. Bu ne yapmış arkadaşlar? üç katına çıkmış. O zaman ilave edilen X gazının mol sayısı nedir? İlave edilen X gazının mol sayısı dört moldür. iki mol burada N H üç vardı. Bu N H üçün mol sayısı.
dört mol de X gazından ilave edersek o zaman ne olur arkadaşlar? Mol sayısı yani molekül sayısı üç katına çıkar. Şimdi toplam atom sayısını iki katına çıkartacağız. iki mol amonyak var. iki mol amonyak çarpı iki mol amonyak. üç hidrojen bir azottan dört, dört atom var. Çarpı dört çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom var. Yani sekiz çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom var. Bu da iki katına çıkacak. iki katına çıkacağı için dört mol ilave ettiğimiz maddeden de atom sayısı olarak sekiz çarpı Avogadro sayısı kadar ne olması gerekiyor? Atom olması gerekiyor. Zaten kendisi dört mol olduğuna göre arkadaşlar kendisi dört moldü. O zaman bu bileşik içerisindeki atom sayısı ne kadardır? iki kadardır. dört çarpı iki çarpı Avogadro sayısı eşittir sekiz çarpı Avogadro sayısı yapar. Demek ki iki atomlu bir moleküldür. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuz bir matematik sorusu. Cemre günde ortalama elli sayfa kitap okumaktadır. Buna göre Cemre'nin altı günde bitirdiği bir kitap kaç mol harf içerir? Bir kere elli sayfa günde okuyor. altı çarpı elli. altı çarpı elli, altı günde kaç sayfa okuduğunu bulacağım. altı kere beş otuzdan üç yüz sayfa okumuş arkadaşlar. Bu arkadaşımız altı günde üç yüz sayfa kitap okumuş. Ee, kaç mol harf içerir? Bir kitap sayfası ortalama üç bin harf içeriyor. üç yüz sayfa okuduğuna göre bunu da üç bin ile çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da üç bin ile çarptığımızda dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, dokuz çarpı on üzeri beş harf içermekteymiş. Evet, dokuz çarpı on üzeri beş harf içeriyor şu andaki Cemre'nin okuduğu elli sayfa kitap, pardon altı günde okuduğu kitap. Bunun bize mol sayısı soruluyor. Yani bir mol altı çarpı on üzeri yirmi üç olduğuna göre o zaman harf olarak dokuz çarpı on üzeri beş harf okuduğumda bu mol olarak neye tekabül eder? Bunu bulmam gerekiyor. dokuz çarpı on üzeri beş bölü altı çarpı on üzeri yirmi üç. Burası üç bölü iki yapar. Yani bir buçuk yapar. on üzeri eksi on sekiz. bir buçuk on üzeri eksi on sekiz mol kitap okumuştur bizim arkadaşımız. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. sekizinci soruda sıfır virgül beş mol S O üç gazı kaç gramdır diye soruluyor. O zaman S O üçün molekül ağırlığını hesaplamamız lazım. S O üçte bir tane kükürt var. Atom ağırlığı otuz iki. üç tane oksijen var. üç çarpı on altı, kırk sekiz, otuz iki daha seksen. Yani bir mol S O üç gazı seksen gram gelmektedir bu molekül ağırlığı.
E, mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı işlemini yapacağım. sıfır virgül beş mol eşittir molekül ağırlığımız seksen, gram miktarımız ne kadardır? Gram miktarı eşittir kırk gram çıkar. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Oran orantı da kurabilirsiniz şuradaki işlemden. bir mol S O üç gazı seksen gram geldiğine göre molekül ağırlığı bu demektir arkadaşlar. bir molün ağırlığı demektir. O zaman sıfır virgül beş molü kaç gram gelir şeklinde oran orantı kurarak da sonuca gidebilirsiniz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuzda üç çarpı Avogadro sayısı kadar tane molekül içeren karbondioksit gazında kaç gram karbon atomu vardır? Öncelikle karbondioksit gazının molünü bulalım. Tavsiyem de budur arkadaşlar. Verilen değeri hemen mole çevirin. Ondan sonra istediğiniz değere geçiş yapın. bir mol karbondioksitte bir mol karbondioksitte o zaman kalem alalım. Evet, bir mol karbondioksitte arkadaşlar Avogadro sayısı kadar tane molekül vardır. Tane molekül vardır. Zaten Avogadro sayısı kadar tane molekül bir mol yapıyordu. Dolayısıyla üç çarpı Avogadro sayısı kadar tane molekül içereni kaç moldür diye orantıyı kurduk. Şunlar birbirlerini götürdü. Buradan da üç mol çıktı. Karbondioksitimiz üç molmuş arkadaşlar. Elimizde üç mol karbondioksit gazı var. Bunda kaç gram karbon atomu vardır diyor. Bakın karbon atomunun atom ağırlığı on iki. bir mol karbondioksitte bir mol karbon var. bir mol karbonda on iki gram geldiğine göre bir mol karbondioksitte on iki gram karbon atomu vardır. Karbon atomu vardır. Dolayısıyla arkadaşlar üç mol karbondioksitte kaç gram karbon atomu vardır diyeceğiz. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. onuncu soruda altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane azot atomu içeren N iki O bileşiği kaç gramdır? Bu sefer sadece azot atomu diyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yine kalem alayım en iyisi. Sadece azot atomu içeren diyor bakın. bir mol N iki O'da yine ben verilen değeri direkt şu bileşiğin molüne çeviriyorum. Her zaman ben aynı işlemi yapıyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. bir mol N iki O'da şuradaki ikiden dolayı iki çarpı şu da altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane azot atomu vardır arkadaşlar. bir mol diazot monoksitte iki çarpı Avogadro sayısı kadar tane azot atomu vardır. altı virgül sıfır iki on üzeri yirmi üç tane azot atomu içeren bileşik bize soruda o. Kaç mol gelir? Önce bileşiğin molünü buluyorum buradan. Şunlar zaten birbirini götürdü. sıfır virgül beş mol geldi arkadaşlar. Bileşiğimizin molü sıfır virgül beş mol. Kaç gramdır diye soruyor. İster oran orantı ister e, formülden yapalım. Molekül ağırlığını hesaplayalım. Diazot monoksitin. Azot on dört olduğu için iki çarpı on dört, oksijen on altı, yirmi sekiz artı on altı, E, otuz sekiz, kırk dört. Molekül ağırlığımız kırk dört. Orantıyla şuraya yazayım. bir mol diazot monooksit kırk dört gram geldiğine göre sıfır virgül beş molü kaç gram gelir deyip oran orantı kurarak sonuca ulaşabilirim. Veya mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından. Mol sayımı sıfır virgül beş mol buldum. Molekül ağırlığımı da kırk dört gram buldum. Buradan da gram miktarını hesaplayabilirim. yirmi iki gram sonucuna ulaşırım arkadaşlar. on birinci soruda sıfır virgül beş mol, e, C iki H dört gazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? sıfır virgül beş çarpı Avogadro sayısı kadar tane molekül içerir. Molekül dediğine göre arkadaşlar bütün olarak alıyoruz. bir mol C iki H dört Avogadro sayısı kadar tane molekül içerir. Evet. sıfır virgül beş mol bize verilmiş. O zaman sıfır virgül beş molü de sıfır virgül beş çarpı Avogadro sayısı kadar tane molekül içerir. Birinci öncül doğrudur. on dört gramdır. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından. O zaman önce molekül ağırlığını hesaplayalım. iki tane karbon var. on iki çarpı iki. dört tane hidrojen var. dört çarpı bir, yirmi dört, yirmi sekiz. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından. Gram miktarı eşittir on dört gram çıkar. İkinci öncülümüz doğrudur. iki mol hidrojen atomu içerir. bir mol C iki H dört bileşiği. Şu ikiden dolayı iki mol, pardon bize hidrojeni soruyordu. Şu dörtten dolayı dört mol hidrojen atomu içermektedir. Dolayısıyla sıfır virgül beş mol C iki H dört bileşiği kaç mol hidrojen atomu içerir şeklinde orantımızı kurduğumuz zaman iki mol hidrojen atomu içerir sonucuna ulaşırız arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır. on ikinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi Avogadro sayısı kadar atom içerir? Avogadro sayımız N A idi. Bu kadar atom, atom içermesini istiyoruz. bir mol oksijen atomu içeren H iki O. Şimdi ben şöyle yapayım. bir mol H iki O'da kaç mol oksijen atomu var? Gördüğünüz gibi şuradan birden bir mol oksijen atomu var. bir mol oksijen atomu mevcuttur. bir mol oksijen atomu içeren dediğine göre bir mol oksijen atomu içereni kaç moldür dedim. Demek ki bir mol H iki O için bana soruyor. Evet, bir mol H iki O'da kaç tane atom var? Tane. iki hidrojen, bir oksijenden üç çarpı tane dediğimiz için ortaya neyi koymamız gerekiyor? Avogadro sayısını. üç çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom vardır arkadaşlar. Tane atom vardır. Zaten bizim bir moldü bileşiğimiz, bileşiğimizin bir mol olduğunu bulmuştuk. Ee, ondan dolayı da üç çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom içermesi gerekiyor. Ee, bu yanlıştır.
İkinci B şıkkında sıfır virgül iki mol azot atomu içeren, hemen yazıyorum. bir mol diazot pentaoksit bileşiğinde iki mol azot atomu vardır. Önce ben bunu dediğim gibi her zaman mole çevirerek işimi garantiye alıyorum. sıfır virgül iki mol azot atomu içeren bu bileşik kaç moldür dedim. Buradan da sıfır virgül bir mol çıktı. Şimdi bileşiğin sıfır virgül bir mol. Bu bileşiğin bir molünde kaç tane atom var arkadaşlar? iki azot, beş de oksijenden yedi çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom mevcuttur bu bileşiğin bir molünde. O zaman sıfır virgül bir molünde ne kadar vardır? sıfır virgül yedi çarpı Avogadro sayısı kadar vardır. Bu da olmadı arkadaşlar. bir mol N H üç şuraya yapalım. bir mol N H üç hemen zaten çıkacak. bir mol N H üçte bir azot, üç de hidrojenden dolayı dört çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom bulunmaktadır. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. bir gram hidrojende önce mol sayısını bulmam gerekiyor. bir gram bölü hidrojenin molekül ağırlığı H iki olduğu için ikiye böleceğim. sıfır virgül beş mol yaptı. bir gramı sıfır virgül beş mol. bir mol H ikide, H ikide şuradaki ikiden dolayı iki çarpı Avogadro sayısı kadar tane atom varsa sıfır virgül beş mol H ikide kaç tane atom vardır dedim. Avogadro sayısı kadar tane atom çıkar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. E şıkkına da bakalım. Önce bunu mole çevireceğiz. Mole çevirdik. bir nokta altı gram gram miktarı bölü molekül ağırlığı on altı. Buradan sıfır virgül bir mol çıktı. bir mol C H dörtte, bir mol C H dörtte dört bir daha beş, beş mol beş çarpı Avogadro sayısı kadar atom mevcuttur. E, o zaman sıfır virgül beş molde ne kadar vardır diyeceğiz. Bu da sıfır virgül beş çarpı Avogadro sayısı kadar atom çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.